Üçüncü gözün insanlarla ruhsal alem arasında açıldığında daha yüksek bir bilinç durumuna erişim sağlayan bir kapı olduğu söylenir. Alnın ortasında bulunan kaş çakrası olarak da bilinir. Açık bir gözün kişiyi daha bilge ve evrenin planıyla daha uyumlu hale getireceğinin yanı sıra sezgiyi, telepatik ve psişik yetenekleri arttıracağı söylenir. Üçüncü göz genellikle kişi kendi ruhsal yoluna adım atmaya hazır olduğunda açılır. Son zamanlarda vücudunuzda ve hayatı algılama şeklinizde değişiklikler yaşadınız mı? Eğer siz de birazdan bahsedeceğim bu belirtileri yaşamaya başladıysanız, üçüncü gözünüz açılıyor demektir. Birinci işaret, kaşlar arasında hafif bir baskı hissi. Bu, üçüncü gözünüzün açıldığının ilk işaretidir. Bu çakranın bulunduğu yerde alnınızın ortasında hafif bir dokunuşa benzer sürekli bir baskı hissi yaşayacaksınız. Özellikle bu baskı hissi güçlendiğinde sanki birisi size dokunuyormuş gibi hissettirebilir ve bu kafanızı karıştırabilir. Ancak endişelenmenize gerek yok. Bir delüzyon yaşamıyorsunuz. Sadece üçüncü gözünüzün açılma sürecindesiniz. İkinci işaret, sık baş ağrıları. Üçüncü göz açılırken oldukça sık baş ağrıları yaşayabilirsiniz. İlk başta zaman zaman olabilir ve oldukça hafif olabilir. Ancak yavaş yavaş hem sıklık hem de yoğunlukta artacaktır. Bunun nedeni kundalini enerjinizin üçüncü gözünüzü açmanın son aşamalarını aktive etmeye çalışmasıdır. Bu süre boyunca kundalini enerjiniz yükseliyor. Epifiz bezinizin ve üçüncü göz çakranızın yakınında birikiyor. Kundalini enerjisi ruh enerjimizdir. Bir yaşamdan diğerine reenkarne olan ve genellikle omurganızın tabanında bulunan parçamız. Manevi uyanış gerçekleşmeye başladığında bu enerji omurganıza doğru ilerleyerek çakralarınızı birer birer aktive eder. Üçüncü işaret, sıklıkla berrak ve canlı rüyalar görmeye başlamak. Rüyalarınız her zamankinden daha net hale gelecek ve ruh rehberlerinizden mesajlar içerecek. Bu rüyalar geçmişteki çözülmesi gereken belirli olaylar ve daha ileriye gitmeniz için iyileştirilmesi gereken duygusal acılar veya geleceğin sizin için neler beklediğiyle ilgili mesajlar olabilir. Her iki durumda da her rüyadan sonra harekete geçmek en iyisidir. Çözülmemiş bir sorun ortaya çıktığında bunun üzerine meditasyon yapmaya çalışın. Bunun sizi nasıl hissettirdiğini, kimi affetmeniz gerektiğini veya sorunu çözmek için hangi konuşmaları yapmanız gerektiğini görün. Rüyanızda karşılaşacağınız kişiler veya yaşanacak olaylar hakkında ise belirtilen yerlere giderek veya belirtilen kişiyi arayarak bu olayları kolaylaştırmaya çalışın.
Dördüncü işaret, ne yediğiniz konusunda daha bilinçli hale gelirsiniz. Gıda enerjidir ve ona bağlı belirli bir titreşim ve bilgi vardır. Üçüncü gözünüz açıldığında bu titreşimlere karşı daha duyarlı hale gelirsiniz. Vücudunuz titreşimini yeniden dengeleme ve yeniden ayarlama sürecinden geçecektir. Bu nedenle yeme şeklinizde ani değişiklikler ortaya çıkacaktır. Örneğin hayvanın öldürülmeden önce hissettiği korku ve acıyı hissedebileceğiniz gibi et yemekte zorlanabilirsiniz. Meydana gelebilecek başka bir değişiklik daha doğal, işlenmemiş gıdalar yeme ihtiyacı hissetmeniz olabilir. Kendi sebzelerinizi yetiştirmeye veya bir süpermarketten ziyade bir çiftçiden satın almaya başvurabilirsiniz. Bu sizi besleyen ve titreşiminizi yükselten gıdaları seçmeye zorlarken, vücudunuza fiziksel ve enerjik düzeyde zarar veren gıdaları filtreleme yönteminiz olacaktır. 5 numaralı işaret. Hayatınızdaki tüm eş zamanlılıkları fark etmeye başlarsınız. Eş zamanlılıklar her zaman hayatımızın bir parçası olmuş olsa da ruhsal olarak uyanmamış bir insan için bunları fark etmek zor olabilir. Çoğu zaman sadece tesadüfler olarak yorumlanırlar. Ancak üçüncü gözünüz açıldığında tesadüf diye bir şeyin olmadığını anlayacaksınız. Çünkü evren her zaman bir şeyleri belli bir plan çerçevesinde ortaya çıkarır. Ruhsal yolunuzda size rehberlik etmesi için belirli kişilerin hayatınızda göründüğünü veya belirli olayların tam olarak doğru zamanda gerçekleştiğini anlamaya başlarsınız. Manevi yolculuğunuza başladığınızda bu eş zamanlılıkların farkına varacak ve anlamlarını anlayacaksınız. Eş zamanlılıklar size yaşam hakkında daha derin bir anlayış kazandırmak ve her şeyin ilahi plana uygun olarak sizin iyiliğiniz için gerçekleştiğini göstermek içindir. Altıncı işaret: artan ışık ve ses hassasiyeti. Üçüncü gözünüz açılmaya başladığında ışıklara ve seslere karşı daha duyarlı hale gelirsiniz. Bu nedenle çok yüksek sesli müziğin veya çok parlak ışıkların olduğu yerlerden kaçınmanız gerekebilir. Çünkü bunlara tahammül etmekte zorlanabilirsiniz. Ayrıca bazı renklerin eskisinden daha parlak göründüğünü fark edebilir veya şimdiye kadar göremediğiniz daha geniş bir renk yelpazesi görebilirsiniz. Bunun nedeni bilincinizin genişlemesi ve hem fiziksel hem de ruhsal alemde daha fazlasını görebilmenizdir. Yedinci işaret: artan sezgiler. Genellikle güçlü bir sezgiye sahip olmaya alışmış olabilirsiniz. Ancak üçüncü gözünüz açıldığında tamamen yeni bir seviyeye ulaşacağınızı biliyor muydunuz? Sezginiz gelişmenize yardımcı olacak doğru eylemleri yapmanıza ve doğru insanlarla tanışmanıza rehberlik edecek. Etrafınızdaki insanların size ne söyleyeceğini, nasıl hissettiklerini, sizi kimin arayacağını veya ne olacağını neredeyse her zaman bileceksiniz.
Birden telepatik yetenekleriniz artacak ve aniden başka birinin ne düşündüğünü bildiğinizi fark edeceksiniz. Ayrıca birinin sizi ne zaman düşündüğünü de hissedebilirsiniz ve genellikle olaylar öyle bir şekilde gelişir ki haklı olduğunuza dair kanıtınız da olur. Örneğin arkadaşınızın sizi düşündüğünü hissedebilirsiniz. Genellikle bu olduğunda onun görüntüsünü zihninizin bir köşesinde de görebilirsiniz ve birkaç saat sonra sizi arayıp bütün gün seni düşündüm diyebilirler. İlk başta bu şeyler sizi biraz korkutabilir ama alışacaksınız ve telepatik yeteneklerinizi lehinize kullanmaya başlayacaksınız. Telepati ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız geçtiğimiz haftalarda paylaştığımız videoya göz atabilirsiniz. 8. işaret. Gözleriniz kapalıyken ışıkları, geometrik şekilleri ve desenleri görmek. Gözlerinizi kapatır ve yukarıya bakarsanız güçlü ışıkları ve her türlü geometrik şekil ve karmaşık desenleri görmeniz olasıdır. İnsanların gördüğü en yaygın renkler mavi, çivit mavisi ve beyazdır. Bu ışıklar ve görüntüler sürekli değişecek ve genellikle kolayca uykuya dalmanızı engelleyen yeni, büyüleyici desenler ortaya çıkacaktır. Onları izlerken dikkatiniz dağılabilir veya uykuya dalmanızı engelleyebilirler. Çünkü insan beyninin uyanıklık durumundan kopabilmesi için karanlığa ihtiyacı vardır. 9 numaralı işaret. Daha yüksek bir yaşam amacı aramak. Fark etmeye başladığınız tüm eş zamanlılıklar, artan sezgi, telepatik ve öngörü yetenekleriyle daha anlamlı bir yaşam ihtiyacını da hissetmeye başlarsınız. Üçüncü gözünüzün açılması aynı zamanda gerçek çağrınızı ve ilahi görevinizi artık görmezden gelmemeniz gerektiğinin bir işaretidir ve tüm varlığınız sizi değişiklik yapmaya teşvik edecektir. Bu nedenle daha anlamlı ilişkiler kurmaya çalışacak ve zamanınızı sizin için gerçekten önemli olan şeylere ayırma dürtüsünü hissedeceksiniz. Örneğin her zaman asıl amacınızın yazar olmak olduğunu hissettiyseniz, sonunda bu yönde harekete geçme dürtüsünü hissedeceksiniz. Üçüncü gözün açılmasıyla birlikte toplum üzerinde olumlu bir etki yaratabileceğiniz ve gerçek bir değişiklik yapabileceğiniz faaliyetlere ve işlere çekilmeniz çok olası. Üçüncü göz çakranızın kapandığının işaretlerini kanalımızda görmek istiyorsanız lütfen yorum olarak yazın.